Şehirden Haberler programımız Sakarya'dan kaldığı yerden yolculuğuna devam ediyor sevgili izleyiciler. Biz de işletmemizin önde gelen isimlerini sizlerle buluşturmaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımızda sondaj ve mühendislik alanında faaliyetlerini sürdüren Celal Bey var. Bu alandaki faaliyetlerimiz, hizmetlerimiz, hangi kesimlere hitap ettiğimiz, tüm bu soruların cevaplarını Celal Bey'den alacağız tabii ki. Ama öncesinde Celal Bey'i kısaca tanıyalım. Hoş geldiniz programımıza. Öncelikle Celal Bey, nasılsınız?
Hoş bulduk. İyiyim, teşekkür ederim.
Bize kapılarınızı açtınız. Şehirden Haberler ailesi ve ekibi olarak çok teşekkür ediyoruz. Öncelikle buradaki hizmetleri, faaliyetleri sizinle birlikte konuşacağız. Ekran karşısındaki müşterilerimize ve izleyicilerimize aktaracağız. Ama öncesinde kısaca sizi tanıyalım mı?
Konyalıyım, Konya Akşehirliyim. Yaklaşık 17-18 senedir Sakarya'da bu işi yapmaktayım. Sakarya Kuzuluk'ta oturuyorum. Bir tane makinem burada, iki tane de şu an Konya'da, Konya Akşehir'de çalışıyor. O şekilde devam ediyoruz.
Peki girişim hikayemizi sizlerden kısaca dinleyebilir miyiz? Hayalimiz olan bir meslek miydi? Yoksa getirisi olduğu için mi böyle bir işe atılım gerçekleştirdik?
Hani birkaç meslek denedik. Sonradan hem rahat olduğu için arazide, insanlardan uzak en önemlisi. Yani getirisi de Allah'a şükür güzel. O şekilde ikisini birleştirerek devam ediyoruz.
Devam ediyoruz. Sakarya'da ne kadardır bulunuyoruz?
17 yıldır Sakarya'dayım.
17 yıldır Sakarya'da ikamet ediyoruz ve işlerimizi de burada bu bölümde gerçekleştiriyoruz sevgili izleyiciler. Peki Celal Bey, ekip olarak bir kadromuz var mıdır? Kaç kişilik bir kadromuz var?
Yaklaşık 6 kişilik bir kadro.
Yani 6 kişilik güçlü ekip kadromuzla müşterilerimize hizmetlerimizi sunuyoruz.
Evet. Aynen. Evet.
Peki bunları bize biraz detaylandırabilir misiniz? Tam olarak burada neler yapıyorsunuz? Faaliyetleriniz neler?
Biz sondaj yapacağımız noktaya ilk önce kendimiz gidip bir tespit ediyoruz. Kendimiz bir bakıyoruz. Eğer kanaat getirmediğimiz zaman jeofizik mühendisine ölçüm yapılıyor. Jeofizik mühendisinin verdiği rapor doğrultusunda iki şekilde bir çamurlu sondaj ve havalı sondaj var. İki şekilde onların verdiği rapora göre çalışmamızı tamamlıyoruz.
Tam olarak sondaj yapmak ne demek?
Sondaj yer altından tabii çeşitli sondajlar var. Ne bileyim madendir veya karot sondajları ama bizim ilgi alanımız olarak su sondajı. Sakarya, Bolu, Düzce, Zonguldak, Bilecik bütün bu çevrelere hizmet veriyoruz. Biz su sondajı olarak devam ediyoruz.
Çevrelerimizi açmayı düşünüyor muyuz peki? Yani Türkiye'nin 81 iline de hizmet gerçekleştirebilecek miyiz?
Yok hayır. Sadece bu bölge Sakarya ve Konya Akşehir'de devam ediyoruz. Tabii talep geldiği müddetçe Türkiye'nin her yerine gidiyoruz.
Talep geldiği doğrultuda ki zaten bu işte biz en önde gelen isimlerdeniz. Her şekilde hizmetlerimizi Türkiye'nin 81 iline de sunmaya hazırız diyoruz. Peki Celal Bey, yurt dışı odaklı projeler ve hedefler kapsamınızda bir proje yer alacak mı sizce?
Şu an düşünmüyor değiliz. Bir Azerbaycan'dan bir talep var. Onu da bu sene değerlendireceğiz.
Bu sene değerlendireceğiz.
Evet.
Peki yapmış olduğumuz iş gerçekten çok emek isteyen bir iş.
Evet.
Siz bu hizmet ve güvende, kalitede nelere daha çok değiniyorsunuz? Bu kaliteyi, güveni müşterilerinize nasıl sağlıyorsunuz?
Bizim işimiz gerçekten zor bir iş. 100-150 metre, 200-250 metreye kadar iniliyor. Kalite çok önemlidir. Kullandığımız malzemeler çok önemlidir. Kuyunun temizliği müşteriye pompaya atacak şekilde temiz bir şekilde teslim ederekten işimizde arkasında durduğumuz için Allah'a şükürler olsun devamlı işimiz, sürekli bir işimiz var.
Peki bir problemle karşılaştık diyelim ki.
Evet.
Bunu nasıl sonuca ve çözüme ulaştırabilirsiniz?
Su yoksa zaten belirli bir inilen metrelerde su yoksa su yok diye müşterimize söylüyoruz. Ama herhangi bir problem, bizden kaynaklanan bir problem olduğu zaman yaptığımız işin arkasındayız. Gelip yeniden yapma veya hani bir en çok şey kuyu temizliğiyle karşılaşılan bir sorundur. Onu tekrar gelip temizliyoruz.
Peki, yöneltmek istiyorum. İletişim bilgilerimizi de alalım. Size ulaşmak isteyen müşterilerimiz, hedef kitlelerimiz nereden ulaşım sağlayabilirler? Sosyal medya hesaplarımız varsa isimlerini de alıp ekran karşısına taşıyalım.
Evet. Alemdar Sondaj 42@hotmail.com ve telefon numaramız olarak 0535 920 81 74 ve artı zirai aletlerde sondaj ve dalgıç pompa olarak da bir dükkanım, iş yerim var. Oradan.
7/24 bizlere iletişim sağlayabilirsiniz. Sizce neden tercih edilmelisiniz? Sizi rakiplerinizden ayıran en büyük farkınız nedir diye sorsam.
Bizi rakiplerimizden ayıran şey, deminki söylediğim gibi gerçekten yaptığımız işin arkasında durmak ve yerimizin sabit ve belli olması. Yani başka da bir şey yok.
Çok teşekkür ederiz. Bizi izleyen ekran karşısındaki izleyicilerimize buradan neler aktarmak istersiniz?
Biz Sakarya, Bilecik, Düzce, Bolu, Zonguldak ve Konya bölgesinde hizmet vermekteyiz. Yaptığımız işin arkasındayız. Herhangi bir hiçbir problemle karşılaşmazsınız. Yani sonuç bu kadar.
Çok teşekkür ediyoruz Celal Bey vermiş olduğu değerli bilgileri için. Biz de sondaj ve mühendislik alanında faaliyetlerini sürdüren Celal Bey'in konuğu olduk bugün. Bu alandaki faaliyetlerimizi, hizmetlerimizi ekran karşısına taşıdık. Farklı projelere ve hedeflere de yön vereceğiz elbette. Ama önceliğimiz burada, bu alanda ve yakın çevrelerde bu faaliyetlerimizi sürdürmek dedik. İletişim bilgilerimizi de aldık. Sakarya'dan size seslendik. Bir sonraki durakta görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.